Merhaba Çekirgeler. Vigenere şifreleme çok alfabeli bir yöntemdir. bin beş yüz elli üç senesinde Bellaso tarafından, İtalyan Bellaso tarafından ilk defa tanımlanmıştır. Fakat bin beş yüz seksen altı senesinde Vigenere tarafından geliştirilmiştir ve günümüzde onun ismiyle anılmaktadır. Önce bir anahtar seçilir. Eğer şifrelenecek metin anahtarımızdan daha uzunsa anahtar tekrar tekrar yazılır. Anahtarımızdaki harfler kadar şifrelenecek metnimiz kaydırılır. Nasıl? Mesela Sezar şifrelemede her harfi aynı oranda kaydırıyorduk. Fakat Vigenere şifrelemede şimdi şifrelenecek metnine anahtarın hangi harfi karşılık geliyorsa o harfin alfabetik sırası kadar kaydırma olacak. Yani şifrelenecek metindeki bir A anahtarda B'ye karşılık gelirse farklı bir kaydırma, K'ye karşılık gelirse farklı bir kaydırma olacak. Yani burada frekans analizi kendi başına yetersiz kalıyor. Yani frekans analiziyle bir adım öne geçen kriptanalistler burada Vigenere şifreleme ile yenilgiye uğramışlardır. Hatta kırılamaz şifreleme yorumları olmuştur. Fakat iki yüz küsur yıl sonra İngiliz matematikçi Babbage tarafından, Charles Babbage tarafından ve Avusturya ordusundaki kriptograf Kasiski, Frederick Kasiski tarafından kırılmıştır.
Vigenere şifrelemede A sıfırdan da başlatılmış olabilir, birden de başlatılmış olabilir. Toplamalı da şifrelenmiş olabilir, çıkartma yapılarak da şifrelenmiş olabilir. Her ihtimali düşünmek zorundayız. Şimdi biz A'yı bir alalım, en standardı ve toplamalı bir şifreleme yapalım bakalım. Esra Onatçalı Ertuğ kitap anahtarıyla şifreleyeceğim. Ne yapıyorum? Anahtarım kitap. Şimdi Esra Onatçalı Ertuğ yazdım. Anahtarım kitap. Kitabı her harfe karşılık gelecek şekilde yazıyorum. Kitap, kitap. Bu kutucukları yapmamın sebebi kaymasın. Harfler alt alta geldiğinde e, kayma olmasın diye yaptım. Sizin tercihiniz de bu şekilde olabilir. Kitap, kitap, kitap şeklinde yazıyorum. Ne oldu? E hocam yetmedi. Olsun, önemli değil. Sığdığı kadar yazıyoruz zaten. Önemli olan bizim bu Esra Onatçalı Ertuğ şifrelememiz. Ne yapacağız? Her harfin sırasını altına yazalım. E alfabede kaçıncı harf? Altıncı harf. Yazdım. S kaçıncı harf? Yazdım. yirmi iki. R kaçıncı harf? Yazdım. yirmi bir. A kaçıncı harf? bir yazdım. Bu şekilde hepsinin kaçıncı harf olduğunu altlarına yazalım. T'miz yirmi dört, Ç'miz bu şekilde devam edeceğiz.
İsterseniz devamını siz yaparsınız, olayı anlayın. Sonra aynı şeyleri kitap içinde yapalım. K kaçıncı harf? on dördüncü harf. I kaçıncı harf? on ikinci harf. T kaçıncı? yirmi dört. A bir, P yirmi. Bu şekilde on dört, on iki, yirmi dört, bir, yirmi şeklinde devam edecek. Peki şifrelemeyi nasıl yapacağız? Toplamalı olsun dedik. Toplamalı şifreleme yapalım diyelim. Bunları topluyoruz. Nasıl toplayacağız? altı, on dört daha yirmi. Şimdi burada yirmi dokuz harf var. Modumuz yirmi dokuz. yirmi dokuzu geçtiğinde tekrar ne yapacağız? Başa döneceğiz. Atıyorum otuz mu çıktı? bir A olacak. otuz bir. yirmi dokuza böldüğümde kalan ikidir. Dengini alacağız. Yani otuz iki çıktı mesela. yirmi dokuza böldüm. üçe denktir mod yirmi dokuza göre. Yani yirmi dokuz çıktıysa Z'yi alın. Ondan sonra otuz çıktığında tekrardan başa sarın. Yani böldüğümüzde kalanı alıyoruz aslında. otuz iki mi oldu mesela? Ne yapıyoruz? Üçüncü harfi C'yi alacağız. Çünkü yirmi dokuz Z idi. otuz, otuz bir, otuz iki C'ye karşılık gelecek. Şimdi devam edelim. altı artı on dört yirmi. Zaten yirmi var. yirmi hangi harfe karşılık geliyordu? P'ye karşılık geliyordu. Yazdık. İsterseniz önce toplamaları yapalım. Karşılıklarını sonra bulalım. Devam edelim. Şimdi altı, on dört daha yirmi. yirmi dokuzu geçmedi. Sıkıntı yok. yirmi iki, on iki daha otuz dört. Hmm, yirmi dokuzu geçti. Toplamaları bir yapalım bakalım. Sonra mod yirmi dokuza çevirmeleri yaparız. bir, bir daha iki. on sekiz, yirmi daha otuz sekiz. on yedi, on dört daha burada otuz bir var. bir, on iki, on üç bu şekilde devam edecek. Şimdi ne yapacağız burada? Her sayının harf karşılığını yazacağız. Ama harfler yirmi dokuza kadar. İşte yirmide sıkıntı yok. yirmi dursun. otuz dört olduğunda otuz dördü ne yapacağız? yirmi dokuza böldüğümüzde kalan beş olduğundan mod yirmi dokuza göre beşe denktir. otuz dört yerine beş yazacağız. kırk beş de benzer şekilde. yirmi dokuzu geçtiği için yirmi dokuza böleceğiz. Şöyle yirmi dokuz yazalım direkt. yirmi dokuza böldüğümüzde kalan on altıdır. Dengi on altıdır. on altı yazacağız. ikide sıkıntı yok. ikiyi direkt yazdım. otuz sekiz yirmi dokuza böldüm. Dengi dokuz. otuz biri yirmi dokuza böldüm. Dengi iki. on üç zaten on üç. Sıkıntı yok. İşte artık bunların harf karşılıklarını yazabilirim. yirminci harf alfabede bu şekilde yazdığımızda neydi? P. beşinci harfimiz neydi? D. Bunların hepsini harf karşılığını yazıyorum. on altı M, ikinci harf B, dokuzuncu harf yumuşak G, ikinci harf B. İşte bu şekilde bu şekilde devam ettiğimizde işte Esra Onatçalı Ertuğ kitapla şifrelediğimde Vigenere şifrelemeyle P, D, M, B, yumuşak G, B, J diye anlamsız bir şeyler çıktı. İşte bu şifrelenmiş hali oldu. Peki bunun deşifresini nasıl yapacağız? Hemen deşifresini de gösterelim. Deşifresini yaparken de şimdi ne yaptık biz, ne söyledik? A'yı sıfır da alabilirdi.
A'yı bir de alabilirdi dedik. Toplamalı da olabilirdi şifreleme, çıkartmalı da olabilirdi. Eğer toplamalı şifreleme yapıldıysa deşifre yaparken çıkartma yapacağız. Eğer çıkartmalı şifreleme yapıldıysa deşifre yaparken biz ne yapacağız? Toplama yapacağız. Şimdi ben burada şifreleme yaparken niye tercih etmiştim? Toplamayı tercih etmiştim ve A'yı bir almıştım. Şimdi yine A'yı bir alarak ama çıkartma işlemi yaparak deşifre yapacağız. Şimdi en son ne bulmuştuk? Onları bir yazalım. P, D, M, B, yumuşak G, B, J böyle devam ediyor. Anahtarımızın biz yine ne olduğunu biliyoruz? Kitap olduğunu biliyoruz. Kitabı yine yazıyoruz. Kitap, kitap şeklinde böyle yazacağız. Ve yine hepsinin harf karşılığını yazacağız. P'miz neydi? yirmi. D'miz neydi? beş, on altı, iki. Yani sırasını yazıyoruz. B ikinci harf, yumuşak G dokuzuncu harf, B ikinci harf, J on üçüncü harf şeklinde. İşte kitabımız neydi? Onu da hemen sıralarını yazalım. K on dört, I neydi? on iki, yirmi dört, bir, yirmi harf karşılıklarını yazdık. İşte az önce, az önce ne yapmıştık? Az önce toplama yapmıştık. Şimdi ne yapacağız? Şimdi çıkartma işlemi yapacağız. Çıkartma yapalım ki deşifre olsun. Bu sefer yirmiden on dördü çıkartacağız. altıdır diyeceğiz. Şimdi burada ne yapacağız? beşten on ikiyi çıkartacağız. beşten on ikiyi çıkarttığımda eksi yedi. E, eksi yedi demeyeceğiz biz bunu, ne yapacağız? Eksi yediye modumuz neydi? yirmi dokuzdu. yirmi dokuz eklediğimizde hangi harftir diyeceğiz? yirmi ikinci harf. Yani yirmi ikinci harfimin nedir? S'dir diyeceğim. altıda sıkıntı yoktu. altı direkt E olarak çıktı. altımız E'ydi. Yazalım buraya. Hemen harf karşılıklarını da yazalım. Ne yaptık? yirmiden, yirmiden on dördü çıkarttık. altıncı harf E'dir. Yazdık. Şimdi beşten on ikiyi çıkarttım. Eksi çıktı. Eksi çıktığında bir kere modumu ekliyorum ve yirmi iki oldu. O da S. on altı eksi yirmi dört. on altı eksi yirmi dört yaptım. Ne çıktı? Eksi sekiz. He, eksi sekiz. Modüler aritmetikte modumuzu istediğimiz kadar ekleyip çıkartabiliyorduk. yirmi dokuz ekledim. yirmi bir. yirmi birinci harfim neydi? R. Hocam eksilerle uğraşmak istemiyorum diyorsanız mesela on altıdan yirmi dört çıkmıyorsa önce on altıya yirmi dokuz ekleyin. Sonra yirmi dört çıkartın. Yani on altı artı yirmi dokuz dersin. Sonra yani ekledikten sonra yirmi dördü çıkartmak senin için daha kolay olacaktır. O şekilde daha rahat yapabilirsin. Eksi sayılarla uğraşmazsın. on altıyı önce büyütürsün. Ondan sonra yirmi dört çıkartırsın. Yani bakın şurası beş olur. on altı artı beş yirmi bir olur. Eksi sayılarla uğraşmamış olursun. Ama tam sayılarda tabii eksiler var. Bunlara da alışmanız lazım. Sonrasında iki eksi bir birinci harf A şeklinde bu şekilde devam ettiğimizde bir tane daha yapalım isterseniz. dokuz eksi yirmi var. Ne oldu dokuz eksi yirmi? Eksi on bir oldu. Ne yapacağız biz buna? yirmi dokuz ekleyeceğiz ve on sekizdir. on sekizinci harftir. on sekizinci harfimiz de O harfidir diyerek bu şekilde devam ettiğimizde Esra Onatçalı Ertuğ şeklinde deşifremizi tamamlamış olacağız.
Evet sevgili çekirgeler, Vigenere şifrelemeyi de çözdüğümüze göre yeni tekniğimize geçebiliriz.